Herkese merhaba, hayırlı günler. <clears throat> Tavuk altında kaz yumurtası çıkar mı? Altta bir çalışma yaptık. Tavugumuzun altına 6 adet kaz yumurtası koyduk. 30 gün bekledik ve sonuç şu an için böyle. Evet, görüyorsunuz. İnşallah çıkacak bu yavrucaklar. Evet. 6 adet koymuş olduğumuz kaz yumurtasının 4 tanesi çatlamış durumda şu an için. İnşallah çıkacak. Evet, burada da Hint civcivlerimiz büyüyor. Cümleden herkese iyi günler. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz daha yeni projelere imza atarız. Teşekkür ederim şimdiden. Hayırlı günler.